İyi iş çıkardın Möngke. Babamın emrine rağmen gitmek zorundayım. Geyhatu'yu durdurmanın tek yolu Möngke'yi bulmak. Sen babama diyesin. Hakkını helal etsin.
Möngke ve Yavlak Arslan tarafından tuzağa düşürülen Savcı Bey ve Dumrul Alp şehit mi oluyor? Asıl ihanetin oğlu tarafından geldiğini öğrenen Geyhatu ne yapacak? Herkesi şok edecek Kumral Abdal'ın Osman Bey'e desteği nasıl olacak? Osman Bey'in akıllara zarar verecek muhteşem planı ne olacak? Emrine itaat etmeyen Osman Bey'i Ertuğrul Bey affedecek mi? Tüm bu soruların cevabı ve de daha fazlası videomuzda olacak. En ufak ayrıntıyı kaçırmamak adına videoyu dikkatlice izlemenizi tavsiye ederim. Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Onur Öngüç ve ekibim olarak öncelikle geçmiş kandiliniz mübarek olsun. Mekke ufuklarında Allah'ın nuruyla ümmetini selamlayan gül yüzlü Nur Peygamber'in selam ve şefaati siz değerli takipçilerimin ve de bu videoyu izleyen herkesin üzerine olsun. Evet arkadaşlar, Kuruluş Osman ikinci sezona bomba gibi başladı. Usta oyuncu kadrosuyla ve muhteşem senaryosuyla çarşamba akşamları seyircisiyle buluşan Kuruluş Osman'ın son bölümünde Ertuğrul Gazi'nin Geyhatu'ya elçi olarak Savcı Bey'e göndermişti. Ardından kanında deli taylar dolaşan Osman Bey dayanamayıp abisinin peşinden gitti. Ancak Ertuğrul Bey Osman Bey'i Kaya Obası'na göndermesi yine de Kara Osman'ı durdurmaya yetmedi. Geyhatu'dan üç gün mühlet isteyen Savcı Bey ise Möngke tarafından tuzağa düşüp ağır yaralanırken otuz ikinci bölüm fragmanı yayınlandı. Osman Bey'in alpleriyle babasının emrine rağmen Geyhatu'yu bulmaya gittiği görüldü. Kuruluş Osman'ın otuz ikinci bölüm için sizlerin merak ettiği tüm sorduğumuz soruları tek tek cevaplayalım arkadaşlar.
Mönke ve Yavlak Arslan tarafından tuzağa düşürülen Savcı Bey ve Dumrul Alp şehit mi oluyor? Kayı Obası'nı Geyhatu'nun zulmünden kurtarmak isteyen Savcı Bey, Geyhatu'nun oğlu Mönke'yi bulmak için üç gün mühlet istedi. Fakat hiç beklenmedik bir şekilde Mönke'nin tuzağına düşen Savcı Bey, Dumrul Alp ile beraber ağır bir şekilde yara aldı. Öncelikle burada herkesin Kayı'nın kaplanı Dumrul Alp'in şehit olduğunu düşündü. Ancak Kayı'nın kaplanı Dumrul Alp hiçbir yere gitmiyor arkadaşlar. Daha onun baltasıyla muhteşem dövüş sahnelerini izleyeceğiz. Yani Dumrul Alp ve de Savcı Bey burada şehit olmayacaklar. Peki Savcı Bey ve Dumrul Alp nasıl kurtulacaklar? İsterseniz bu sorunun cevabına geçelim. Herkesi şok edecek Kumral Abdal'ın Osman Bey'e desteğine değinelim. Ertuğrul Gazi Savcı Bey'in peşinden giden Osman Bey'i durdurarak geri göndermesinden sonra Osman Bey Kumral Abdal'a giderek ondan yardım istemişti. Hatırlarsanız Savcı Bey Geyhatu'nun otağından ayrılırken Cerkutay Geyhatu'nun gerçekleri öğrenmemesi için peşine adam yollayıp öldürmek istedi. Ancak Ertuğrul Gazioğlu Savcı Bey ve Kayı'nın kaplanı Dumrul Alp Cerkutay'ın gönderdiği itlerini bertaraf ettiler. Ancak Dumrul Alp bir tanesini sağ ele geçirdi. Sağ ele geçirilen Nöker'in işkence yoluyla Savcı Bey'e Mönke'nin yerini söyledi. Ancak Mönke'nin yerini sadece Savcı Bey değil, onları gizli bir şekilde dinleyen Kumral Abdal da duydu. Kumral Abdal duyduğu bu bilgileri Osman Bey'e söyleyecektir. Osman Bey de ağabeyi Savcı Bey'i kurtarmak için Savcı Bey'in yaralı esir düştüğü mağaraya alpleriyle beraber basacaktır. Kumral Abdal ise acımasız Geyhatu'nun otağına gidecektir. Karşısında Kumral Abdal'ı gören Geyhatu sinirlenip ona vurmak için kılıcını kaldırdığı anda Kumral Abdal Allah'ın izniyle büyük bir keramet göstererek Geyhatu'nun aklını başından alacaktır. Yaşadıkları ve gördükleri karşısında şok olan Geyhatu, Kumral Abdal'ı dinlemek zorunda kalacaktır. Tüm gerçekleri kendisine gösterip kulaklarıyla işitmesini isteyen Kumral Abdal, Geyhatu'yu Osman Bey'in olduğu yere götürüp oğlunun ihanetine şahitlik edecektir diye tahmin ediyorum. Osman Bey'in masum olduğunu kendi kulaklarıyla duyan Geyhatu, Kayılara saldırmaktan vazgeçip ya oğlu Mönke'yi öldürecek ya da Konya'ya götürecektir. Osman Bey ise ağabeyi Savcı Bey'i ve Dumrul Alp'i yaralı bir şekilde Kayı Obası'na getirecektir. Peki emrine itaat etmeyen Osman Bey'i Ertuğrul Bey affedecek mi?
Kuruluş Osman'ın otuz ikinci bölüm fragmanında Osman Bey'in Bamsı Bey'e babamın emrine rağmen gitmek zorundayım. Geyhatu'yu durdurmanın tek yolu Möngke'yi bulmak diyen Osman Bey, Bamsı Bey de tüm bu olanları Ertuğrul Bey'e anlatmak için Kayı Obası'na gelir. Oğlu Osman'ın ikinci kez buyruğunu çiğnediğini duyunca bu duruma çok sinirlenecektir. Fakat Ertuğrul Gazi Osman Bey'in bu tuzağı bozduğu ve oğlu Savcı Bey'i sağ salim obaya getirdiğini görünce Ertuğrul Gazi'nin Osman Bey'e karşı siniri yatışacaktır. Özellikle acımasız Moğol komutanı Geyhatu'nun Kayı Obası'nı yakıp yıkmasını engelleyen Osman Bey'e karşı Ertuğrul Gazi'nin tavırları değişecek ve Osman Bey Kayı Bey'i yolunda Savcı Bey'in bir adım daha önünde olduğunu söyleyebiliriz. Yani Kuruluş Osman otuz ikinci bölümde Osman Bey'in hem Kayı Obası'nı hem Savcı Bey'i kurtardığını göreceğiz. Osman Bey'in yüreğindeki iman ve kanında dolaşan deli taylar sayesinde hem savcı hem Kayı Obası kurtulmuş olacaktır arkadaşlar.
Babamın emrine rağmen gitmek zorundayım. Geyhatu'yu durdurmanın tek yolu Möngke'yi bulmak. Da geri dönemezsem babama diyesin. Hakkını helal etsin.
Bir videomuzun sonuna daha geldik. Emek verip uzun süren araştırmanın